Arkadaşlar merhaba. Allah düşüyorum lan.
Den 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 den.
Top oynayacak adam yok. Onun için bisikletime. Eman eman. Kardeşimin bisikleti bu arada. Bu benimkinin anahtarını bulamadım evde. Aha zincir attı galiba. Oğlum ben buna basamıyorum lan. Bu çok küçük ya.
Ha, benimki çok büyük değil mi?
Evet bakın. Arabanın tekeri <laughs> kadar yumuşadı ki.
Aynen.
Eman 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 eman. Allah bismillah. Allah bismillah.
Ne oluyor lan sana?
Git, oğlum düştüm düşeceğim.
Bana sen daha iri.
Oğlum bu küçük ama.
Bana ne?
Aa, oğlum.
Aa.
Aa.
Den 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 den. Ben de küçük.
Den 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 den.
Ben de küçük. Aa.
Abi kornaya gerek yok da altıma sıçtım ya.
Araba.
Bip bip. Efendim abla.
Ben mi? Ben kayboldum şu an.
Evet arkadaşlar, bir iki bisiklet izni sonrasında kardeşimin bisikletini sürdürdüm.
Ben kayboldum.
<laughs> Ağzını yamulttular bisikletin. %100.
Aynen.
Evet, bu da burada. Eşek kafa.
Selamlar.
<laughs>
Buradan dönüyoruz.
Kimsin?
Evet, motor. Kaan Bey biraz hava. Kaan çok soğukkanlı.
Tabii oğlum.
Evet. Evet arkadaşlar.
Sen gözükmüyorsun bu arada.
Yemin et.
Ha gözüküyorsun.
Selamlar. Selamlar arkadaşlar.
Oğlum önüme mi bakayım, kameraya mı bakayım?
Bakalım gerçekten oluyor mu? <laughs>
Ben Selamlar. Ben Ruhi Çenet. <laughs> Ben Ruhi Çenet. Zort. Allah yola çıkıyorduk. Bunun yüzünden, hepsi bu orangutan yüzünden. Zaten birinci videodan beri orangutansın sen. Allah'ım. Allah'ım.
Hipopotam lan yani. Hani hipopotam?
Beyler bu arada yanımda bu bücür olduğu için fazla bir yere gidemiyorum.
Ha. Yok yok kendimi.
Evet. Çocuklar bisiklet istemesin diye videoyu durdurdum. Aha kardeşim geldi. Eto Baba Piro geliyor.
Eto, Samuel Eto.
Yeni transfer. Mbappe yap.
Mbappe.
Kiel. Allah bismillah. Nereden atar?
Şey.
Arkadaşlar bisiklet sürmemize izin vermiyorlar. Onun için videoyu kapatıyoruz. Bye bye.
Baba.